Burada sen kaç yaşında oğlum, taşak mı geçiyorsun sen bize? Gelmişsin sana burada bir ağır ağır böyle sesini bir geri geri yavaşlaya yavaşlaya konuşuyorsun. Siktir git amına.
Siz nasıl shift kası kullanılır biliyor musunuz? Bak böyle shift kası kullanılır, bak böyle. Sürüne sürüne. Bunların amına koyayım, sür. Yansın bu dünya amına koyayım, sür. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu değil. Bu deminki çaldığımız arkadaş da bu değil.
Gel gel
elli beş yaşındayım ben.
Selamun aleyküm.
Gel gel yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel.
Ne yapıyorsunuz?
Yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı yukarı.
Kim yukarı gel diyor bak. Ses tonunu fazla yükseltme.
Bak kardeş babamız geldi bak, ses tonunu fazla yükseltme vallahi ağzına bir tane.
Ses tonunu fazla yükseltme vallahi kulağını keserim.
Kardeş. Birader ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorsun derken?
Sana demiyorum birader. Oğlum ne yaptın lan, arabanın ağzına ettim, ben ne yapacağım şimdi?
Bir dakika bir dakika birader mi?
Ha evet birader ne oldu?
Ha. Lan senin benim yaşımda kaç tane biraderim vardı?
Lan ben elli beş yaşındayım. elli beş elli beş.
Sen elli beş yaşında mısın?
Evet, bir sıkıntı mı oldu?
Tamam. Yok bir şey olmadı. Sen ne yapıyorsun burada bisikletle? Ha?
Takılıyorum.
İn lan o bisikletten aşağı.
Yo.
Nasıl ya?
Yo.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin?
Yusuf Yılmaz Çelik ben.
Tanımıyorum.
Beni aslında herkes zamanla tanıyacak. Herkeste kalıcı bir iz bırakacağım. Kalıcı bir iz.
Dayı bin dayı, ben seni götürürüm ha.
Eyvallah.
Demiş ya, ayıp terbiyesizlik ya bu.
Senin değil mi bu araba?
Yok değil, bekle şimdi izle izle. Sarı insan abi. Bir şey diyeceğim.
Telefon almam lazım benim ya. Şş, kara. Kara çocuk.
Bob efendim dayı.
Öyle şeyler yapma aslanım. Gel seni benim yanıma alıyorum. Beraber çalışalım.
Oo. Oo.
Gel bakayım şuna.
Baba.
Gel gel. Ona koyayım ya.
Gel gel şurada.
Yok yok o şey yapmıyor.
Koyayım, devam et, devam et, devam et. Telefon alacağım ben. Oraya sür.
Market.
Sen diyorsun yani.
Aynen.
Ten ten bunları var ya çatır çutur.
Aha.
Yaktırma. Sen ona bak. Sen şuna baksana. Şuna bak. Ne yaptın?
Yok dayı gitmez o.
Gitmiyor mu?
Belki şöyle bir siker. Ana.
Birader.
Selamünaleyküm.
He.
Aleykümselam.
Hemen üstündeki parayı bize ver yoksa seni burada çatır çutur.
Para veriyor mu?
Aha aynen.
Nasıl aynen derken? Lan ayağında örümcek var, örümcek. Ananı.
Ne yapıyorsun lan? İn lan araçtan değişik.
Birader ne yapıyorsun sen, in araçtan.
Ahmet gel. Furkan gel.
Araçtan insene.
Geldim abi.
Birader.
Lan derhal gidin buradan bak.
Ne oluyor lan?
Babacım biz gitmeyiz, onu söyleyeyim.
Ben seni nereden hatırlıyorum bir saniye. Ben seni nereden hatırlıyorum? Sen benim aracımı çalmıştın değil mi?
Nereden atın? Lan yalan söyleme.
Lan dayım,
Lan ayıp değil mi?
Kimsin lan sen?
dayımla doğru konuş.
Bak, bak gerçekten.
Seni...
Kimsin lan?
Lan oğlum sen benim kim o, ben araba çalar mıyım lan?
Bakın beyefendi. Bakın beyefendi. Bakın beyefendi sinirleniyorum ama.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Aa!
Geri bas lan, geri bas.
Hayırdır lan?
Lan oğlum hem benim aracımı çalın.
Dayı hepinizi.
Bu kim bu kim?
Siz nasıl shift kası kullanılır biliyor musunuz?
Bunun intikamı olmayacak mı sandınız?
Bak böyle shift kası kullanılır.
Dayı bin dayı.
Bak böyle.
Dayı bin.
Bak senin beyni...
Böyle. Böyle.
Dayı bin dayı.
Böyle böyle.
Lan
Dayı dayı.
Lan oğlum benim aracımı çalmaya utanmıyor musunuz beyefendi?
İn lan arabadan.
Benim aracımı çalmaya utanmıyor musunuz?
Dayı.
Ne yapıyorsunuz
Lan in arabadan.
Lan
Dayı birisi dayı çal.
oğlum?
aracımı çaldılar, aracımı çaldılar.
Aa, adabınız da mı yok?
Dayı dayı çal şunu.
Dur.
Lan vurun şuna lan vurun.
Bunlar aracımı çaldılar.
lan?
Lan dur.
Bunlar aracımı çaldılar.
Lan adama niye vuruyorsun? Dur.
Şu, şu takım elbiseli aracımı çaldı.
Lan adama niye vuruyorsun?
Lan araba.
Dayı bin dayı dayı dayı. Dayı.
Devam devam.
İn lan.
Bak.
Devam devam devam. Dön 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 üstlerine sür dön. Bunların ben amına koyayım sür. Yansın bu dünya amına koyayım sür.
Amına koyayım bak ya.
Amına kodum.
Aha B D M.
Amına kodukları. Amınızı sikeriz lan.
Adam olacaksınız adam.
V D M A D K.
Videom anı siktirin amına.
Amına siktikleri. Son kez şöyle yapalım da şurada. Sağa geç sağa, in aşağı sağa geç. Amını sikeceğiz buranın, geç. Ha. Ne dersin? Mala bak mala, araba sürmeyi bilmiyor.
Şopar ya bu şopar.
Amına koydukları.
Dallama.
Yarrak kafalıları bunlar. Acaba buradalar mı ya? Çok merak konusu bir şey.
Şu aracı mı çarpsak dayı?
Yoklar.
Belki daha iyidir.
Şunu çarpabiliyorsan çarpsana. Hızlı.
Aa,
Birader senin süreceğin bisikletin amına koyayım.
Ay dayı pardon dayı.
abi şimdi ben
Arabam böyle kaldı.
Çekil lan.
buradan gidiyorum ya, sen neden beni eziyorsun, şurada kaldırımdan geçiyorsun?
Ya sen sen sıkıntılı
Gidemezsin lan.
Ters şeritten
sıkıntılı. Sen adam gibi bisiklet sürmesini bilsen sana kimse böyle bir şey yapamaz. Adam gibi bisiklet sürmesini
devlete çıkarım bak.
No.
bileceksin.
Ne?
Oğlum bak.
Devam devam.
Dayı motele gel dayı. Fazla kişi lazım bize.
Gel gel. Gel gel şuna gel. Ne geri zekalı bir insan.
Sonra sikiyorum.
<laughs>
Şimdi
Man
İn arabadan, in in. İn arabadan.
uğraşma bunlarla bak. V D M yapıyorlar.
Araba
John Cena.
lan oğlum.
Lan oğlum. Lan bırak lan beni, bırak bırak.
Arkadaşlar videonun devamını gelmesi istiyorsanız abone olun, like atın, yorumda atın aynı zamanda.
Çok çok özür dileriz ya. Çok pardon, pardon. Gözüm görmüyor şu an.
Dayı gel dayı gel.
Devam et.
Ünlü işte vagon salımları açık mı artık amın oldu.
<laughs> Vagos alımları açık mı abi? Abi ben Vagos'a katılmak istiyorum. Nasıl Vagos'a katılabilirim? Discord var mı?
Abi V D M abi.
Abi R D M bu fail R P abi, fail R P. Abi aracı W ile mi sürüyorduk? <laughs> Telefon neyle açılıyordu telefon?
Abi O C C abi.
Bak V D M niye atıyorsun söyle.
Aynen abi.
Ne oluyor?
i sekiz ve ne oluyor mu?
Hı.
Ne ne oluyor?
Ben ban, ban yemişim de onu şey yapmak için yedim.
Şey Sen niye yedin acaba ban?
Niye yedim ben?
A D K.
A D K mı?
Evet.
A D K ne demek? Bana bir A D K'nın ne olduğunu anlatır mısın?
Ailevi değerlere küfür.
Kime küfür etmişim ailevi değerleri?
Sen P D'nin önündeki adam değil misin?
Yo.
Nasıl ya?
Ben P D'nin önündeki adam değilim ki.
İkincisi de
ya sana küfür etmedim ki. Bak sana küfür etmedim.
tamam da, Bak, küfür Etmen değiştirmez yani.
Yine kendime ettim.
Küfürlü konuşamazsın burada. Yani konuşma tarzın biraz senin zaten agresif. Konuşma tarzını da biraz düzelt. Karşında yetkililer var burada.
Karşımda yetkili var diye Allah mı var yani?
evet.
Siz insan değil misiniz?
Allah Allah kardeşim, sen konuyu niye farklı yerlere saptırıyorsun?
Ya, Ya kardeşim rol içinde rol dışı bir terim kullanıyorsun.
Adam ya. Kardeşim, rol İçinde de, bak rol içinde de rol dışında da bu serverda ağzına küfür almak yasak.
bu bir kere aykırı ya.
Bunu sana kayıt alırken kim kaydını aldıysa söylemesi lazım. Burada sikerimli mikerimli konuşamazsın. Rolde de konuşamazsın, bu odada da konuşamazsın. Bu odada yetkili olmasa da konuşamazsın. Anladın mı?
Tamam bak bunu bu şekilde söylesen eyvallah. Arkadaş diyor ki yetkililere bu şekilde konuşamazsın. Öyle dedi diyor.
Tamam da şimdi biz de burada insanların oyun zevkini düzeltmek için, güzelleştirmek için buradayız yani. Şimdi senin Şikayetin zaten insanların oyun zevkini bozmaktan şikayetçi. Adamın oyun zevkini bozmuş senden şikayetçi oluyor.
Ya sen benim şu an burada oyun zevkimi düzelttiğine inanıyor musun cidden?
Sen oyun zevkini bozduğun için adam düzeltemedi oyun zevkini.
Bir dakika, adam
Bak şu anda birkaç kişinin bile oyun zevkini benimle birlikte bozdunuz.
adamın oyun zevkini bozdun sen.
Ben o anda roldeydim. Adamlar çat diye bir baktılar ben sunucudan atılmışım. Oyundan düşmüşüm. Ya tamam açmayacaksanız söyleyin arkadaşlar, öyle olmaz ya.
Ya bak açılmayacak diye bir şey denmedi sana. Seni şikayet eden arkadaşı çağırdık. Yazdım ben ona.
Gelene kadar zaten aylar yıllar geçer ya. Suçumuz günahımız yok. Bak ya yediğimiz olaya bak. Yaşadığımız duruma bakar mısın ya?
Gelse bile Oğuzhan abi bekleyeceğiz banını açması için.
Oğuzhan abiniz kim?
Ney?
Oğuzhan abiniz kim? Oğuzhan abiniz.
<laughs> Yanlış anlama.
Abi ben direkt bak.
<laughs>
Ya bildiğin açıkça.
Oo, baştan herkes böyle banlamak için müsait bir dakika arıyor zaten.
Banlamaya şey arıyorlar değil mi?
Vallahi billahi bu nasıl bir şey ya?
Oğuzhan abi diyorum Poyraz abi.
<laughs>
Oğuzhan abiniz, Oğuzhan abiniz kim dedim, bu bile yanlış anlaşıldı ya.
Vallahi direkt
Vay be.
abi.
Babacım bak benim suçum olabilir mi Enes? Sen cevapla ya, benim gibi tertemiz bir insanın suçu olabilir mi? Açın banımı ya.
Vallahi on yedi yirmide girmişsin, bir saate banlanmışsın. Ben suçun olamaz demiyorum.
Amına niye şimdi bak küfür ediyordum az daha kendimi durdurdum, gördün değil mi orayı?
Vallahi helal olsun, çok iyi durdurdun kendini.
Bak bak benim gibi bir insan, bak görüyorsun ne kadar saygılı, sevgili, çerçeveli bir insanım. Bir saatte ban yedim diye ben orada illegal rol döndürüyorum. Bir saatte ban yedim zaten, illegal rolde biliyorsun çok zordur illegal bir rol yapmak. Çok müsait yani yanlış anlaşılmalara.
Mertcan abi Allah sana yardım etsin. Hadi görüşürüz abi, ben kaçtım.
Alparslan bana yardım et, benim banımı aç acil.
La oğlum buradaki tek yetkili olmayan benim.
La oğlum falan yok kardeşim. Bak biz size küfür etmiyoruz. Sen de bana oğlum diyemezsin. Bırak şimdi oğlumu.
<laughs>
O.
Ben senin oğlun değilim.
Kankacığım buradaki...
Yok ben senin oğlun değilim kardeşim.
Neyse bir dakika, herkes susturuyorum ben de.
Tamam kankacığım.
Herkes sussun. Burada çok şey olacak, kendimi de susturacağım şimdi.
Ne oluyor ya?
Dur biz konuşak ya kardeşim.
Abi olay şey olacak ya.
Olay şey olacak değil. Ben şu arkadaşı anlayamıyorum şu an bu avukatı.
Şimdi Vartolu kardeşim beni
Anlat bak.
Ya
niye susturuyorsun ki sen yani? Şimdi izin aldın mı benden?
ya bak adam çok doğru konuşuyor fakat ben farklı bir konuya değineceğim.
Almadım da ben kendimi de
Bir dakika ben farklı bir konuya değineyim, ondan sonra beni isterseniz banlayın.
Deyin bakayım kardeşim.
Bak siz dediniz ki bize saygı göster değil mi? Doğru mu yetkiliyiz diye.
Evet.
Ben size saygıda bir kusur ettim mi?
Hayır kardeşim.
Peki Alparslan niye bana oğlum diyor? Ne iş?
Ya kardeşim bir dakika, bir dakika.
Adam adam yetkili değil. Adam yetkili değil.
Ya,
Olayınızı kendiniz çözün.
Ya yetkili diye yetkili diye oğlum diyebilir mi?
beni, beni dinle, beni. Ya sen beni dinle. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ya abi Allah aşkına bir saniye.
Neyin kafasını
Ya kapris yaşamıyorum.
Gerçekten susun beyler.
Herkes birbirine saygı içerisinde
neyin kafasını yaşıyorsun
Bir dakika.
olsun ve banımı açın ya.
oğlum?
Bir dakika dur.
Neyin kafası? Senin banın açılmayacak lan.
Avukat. Mertcan abi bir dakika dur.
Açılmayacak senin banın.
Açmayacak mısınız?
Dur dur abi.
Senin banın açılmayacak.
Bir dakika.
Açmayacak mısın?
Açmıyorum lan.
Mertcan niye açmıyorsun peki, cevapla bunu.
Açmıyorum. Oğlum ne boş yapıyorsun burada sen?
Tamam.
Kaç yaşında adamın taşak mı geçiyorsun sen bize?
Ya ben sizle niye taşacak geçeyim ya başından beri ben...
Gelmişsin sana burada bir ağır ağır böyle sesini bir
Ya Mertcan abi.
Ulan bir de...
geri geri yavaşlaya yavaşlaya konuşuyorsun.
Hayır bir dediğinizi iki etmedim, bir dediğinizi iki etmedim. Niye, ne oldu da bu böyle bu duruma geldi?
Gelmişsin hala Discord'da bile trollemeye çalışıyorsun sen oğlum.
Ya kes sikerim ya, çek çek ya.
Siktir git amına.